Selamlar, videoya hoş geldin. Sıralı maçtayız bugün.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Moskov ile karşındayım. Kritik Moskov'u özledim.
Hepsini ez ve geç.
Bugün bu maçta kritik kasacağız.
Minyonlar doldu.
Çok da böyle kritik kasılmaması gereken bir maç ama olsun. Sıkıntı yok. Dikkatli oynarız. Bir de kontrolleri falan da bol. Böyle bir build var da belki duruma göre doğa rüzgarı eklerim gibi. Van Van'ı biliyorsunuz çünkü ulti bastığında doğa rüzgarı gerekecek. Şimdi duo lane yapıyor musunuz kanka siz? Bu amblemle de ilk defa oynuyorum.
Toplan!
Aa, 2 level oluruz önceden. Güzel bir level takası istemiyor. Bak bu iyi.
İlk kan.
Ha, ilham bastı. Güzel. İyi bari. İlham basması iyi oldu.
Saldır!
Bunu alalım. İlham karşılığında bir şeyler almam gerek. Tamamdır.
Bir düşmanı katlettin.
Nice. Yat oğlum aşağı. Dostlarım dünkü Bennett videosunda bayağı böyle yorum gelmiş. Çok izlenmese de. Benden böyle farklı farklı karakterler izlemek isteyen arkadaşlar olmuş. O yorumları dikkate alacağım. Emin olabilirsiniz. Bir de birkaç arkadaş A'dan Z'ye serisinde ne oldu falan demiş. Gerçi yorum attım, okumuşsunuzdur muhtemelen. İzlenmediği için devam etmediğimi, ara verdiğimi söyledim o seriye. Ama o seri aklımda yani. Tamamen bitirmedim o seriyi. Bir tık geri çıkabiliriz kanka. Bana can basıp gidebilirsin aslında buradan. Bir W yok mu ya? Hey, bir W bas. Heh, tamam, teşekkür ederim. A'dan Z'ye serisi zor bir şey değil arkadaşlar. Basit yani benim için. Zaten ADC koridorunda her şeyi oynuyorum. <laughs> Karakterleri normal oynamak zor değil. Ama biliyorsunuz işte. İzlenmelere göre de çekmek zorundayım bazı şeyleri. Şimdi duvarın kenarına geç. W'yu da bas. Beleş mana. O seriye nadir olarak devam edeceğim ama bir süreliğine ara verdim. Hiç beklemediğiniz anda A'dan Z'ye serisinin kalan videoları da gelmeye başlayacak. Böyle bir anda 4-5 tane atacağım. Sonra bir ay falan ara vereceğim. Bu şekilde o seriyi tamamlayacağım. Çok uzun sürecek o yüzden. Bu arada videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden beğenen herkese teşekkür ederim. Denemeyelim ulti. Koridorda zaten iyiyiz. Ekstra bir şeyler yapabiliriz mesela. Ekstra farm atabiliriz. Bak kritik build'in avantajı bu. Ekstra farm atabiliyorsun öne geçtiğin zaman. Fırtına falan da alıyorsun ya. Fırtına zaten 10 numara farm item'ı. Yukarıda olay var.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Öldük mü burada? Şunu yana vursam.
Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Abi be. Ah be, bak bir hit daha dayansam var ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Hemen şöyle aşağı doğru geri gidelim. Gold diff'imiz var. Hareket etmezsin değil mi? Hadi lan hareket etme. Aha.
Bir düşmanı katlet.
Hop. Teşekkür ederim bu arada. Hatalı oynamıştık kardeşim. Sayende aldık kili. Minocum. Buraya sen gelmesen ben şuradan azıcık hemen bir gold alsam. Şunu şunu şunu. Çok ekstra bir şeyler yapmamız lazım adam ölüyken. Hemen wave'i önden alalım.
Düşman katledildi.
Tamam, burada bir olayımız yok. Gidip sağda solda farm atabiliriz. 3700 gold'umuz var zaten. Zaten kritik build olduğumuz için hızlı hızlı farmları yeriz baba.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
O W animasyonu niye iptal olmadı? Ne alaka? Ne oluyor orada? Ulti bastırtmayın kanka onu.
Toplan. Geri çekil.
<laughs>
Takım arkadaşın katledildi.
O öyle bir giriş yok.
Bir düşmanı katlettin. Toplan.
Ben böyle bir ah be W değmedi. Keserim ama onu ya. Şu W'yi bir resetleyelim düz vuruşla. Tamam, öldü o.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Aa, ben de öleceğim. Ya Q'yu resetleyemedim. Atak speed yetmedi. Ya var ya, bir şey söyleyeyim mi? Benim bu build'de atak speed eklemem gerekliydi. Kritik ekledik fazla vuralım diye de.
Düşman
Şeyleri ayarlayamıyorum. Fark etmişsinizdir. Bu Q resetini ayarlayamıyorum.
bir saldır.
Atak speed'im yetersiz kalıyor.
Takım arkadaşın
Düz vurdukça Q'yu resetliyoruz ya. Orada bir tutarsızlık oluyor. Ne oluyor yukarıda? Mid farmını alalım.
Düşman seri katile bağladı.
Takım çok geri düşmeyeyim be.
Kuleniz yıkıldı.
Kritik build yaptığım için defansif itemlarım olmayacak kanka. Sıkıntı yani. Yürü ileri doğru.
Kuleniz saldırı altında.
Yok. Ben bunu direkt şeyle atlayabilirim aslında ya. İlhamla.
Kaplumbağaya saldır.
Bu şekilde.
Tamam.
Bir düşmanı katlettin.
Bunu direkt bu şekilde item üstünlüğü sayesinde bam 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 diye keseceğiz. Kankam buradan git be. Gitmen lazım. Takıma desteğe git. Ben zaten kendi yolumu bulurum. Sen git takıma cam falan at. Ben zaten ultiyle gelirim.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kankam bana fightlarda destek olursun sen. Olsun. Olsun. Olsun git kanka. Bak onlar çok geri düşerse çok sıkıntı yaşarız. Senin onlara destek olman lazım. Aman ha. Hey Mino. Akıllı ol Mino.
Buraya kadar.
Mino'nun olduğu yere de atlayamam.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Tamam bu da öldü. Onu da keseriz.
Saldır.
Keseriz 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 keseriz. Hepsini keseriz.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Güzel. Orada hepsini birbirine saplamaya çalıştım da olmadı ama en azından kestik güzel. Buradan ikinci kuleyi alırsak daha iyi olabilir. Baba kritik Moskov ya. Kritik Moskov diyorum. Başka da bir şey demiyorum kardeşim. Şunun verdiği hissiyatı vermiyor abi hiçbir şey ya. Valla aşığım ya şu karakterin şu olayına. Diğer ADC'lere nerf getirip ilhamla misillemeyi de nerfleseler. Ben yıllar önceki gibi fiskeyle oynasam şunu var ya. Başka hiçbir şey istemem.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak eski tarzdaki sistemi geri getirseler bir ay çıkmam oyundan. Aralıksız oynarım gece gündüz. Zevk için.
Düşman 2'de 2 attı.
Ama yapacak bir şey yok ya.
Durdurulamıyor. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle bir can çalalım.
Takımın bir kule yıktı.
Ne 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 ne. Gelsene. Gördü beni. Burada olabilir bu arada. Kimse yok burada. Kovala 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 sıkıştır.
Kuleniz saldırı altında.
Kanka nereye kaçacaksın ki yani?
Rakipsiz.
Devam et oynayalım ya. Of ormanı sapladık ona.
Tamam, İlham'la can çalıyorum ben, sorun yok. Devam edelim, devam edelim, oynayalım. Buradan can çalayım. Gus'tan tek yemeğim yeter ya.
Takımın bir kule yıktı.
Efsanevi. Vur oğlum. Kulenin koruması.
Takımın bir kule yıktı.
Var mı kanka öyle bir dünya?
2'de 2.
Var mı beyler öyle bir dünya? Abi kulenin altında kaldım. Ya o son hiti yemesem. Change'i de kesmiştim. SVC'de yürürdüm. Neyse anti.
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti.
Doğa rüzgarı almıyorsun değil mi canım? Alıyorsun değil mi? Çok ayıp. Çok ayıp. Bari şu fırtınayı bir tamamlasaydın ne bileyim. Direkt almasaydın. Neyse o basmadan ona tek atmam gerekecek benim. Mino'nun o ulti ve W olayı can çektiği için biraz beni bozuyor biliyor musun? Şu red'i alayım da red'den öyle gideriz şeye doğru. Benim uyku düzeni yine zorladı. Düzenli olarak düzensiz hayat yaşadığımız için. Saldırsanıza geleyim ben oraya doğru. Biraz bekliyorum.
Saldır! Düşman katledildi.
Lan kuleden vursam tık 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 tık. Yok yemediler. Şuradan şöyle kuleden vursam tık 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 tık. Yok yine yemediler. Neyse bir can çalayım da geleyim. Tık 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 tık. Gel buraya. Bekleyin bakayım ben bir tur daha deneyeceğim.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Mino'nun çaresizliğine bak. Ha maçı bitirmeyin ama kanka. Olmaz ki böyle. Bak ben bugün ikinci maça geçemeyeceğim. Niye vuruyorsunuz Beyze? Mino olmasa 1 vs 5 penta bol bol denerdim de. Mino sıkıntı. Hafife almamak lazım Minotaur'u düz vuruş ADC'si oynarken. Evet dostlarım özlemiştik. Kritik Moskov'u. Of ne vurmuşum lan. Aa, rakipler özlememiştir muhtemelen. Dostlarım bu build'de attack speed'den dolayı bu Q'yu resetleyemedim. O da çok fazla bu build'de oynamadığımdan kaynaklı. Daha doğrusu amblemi ama karakterin erken hasarı falan da bayağı tatlı oluyor. Çok da riskli bir build. Ben çok öne geçtiğim için de böyle avantajlar yakaladım. Yoksa o Gus falan öne geçse yani en azından bir MR'a ne bileyim ya da One Man için doğa rüzgarına ihtiyacımız olabilir.
O yüzden siz yine de bu videoya aldanıp asa build'inden çok fazla vazgeçmeyin. Asa gerçekten çok OP. Bol bol asa oynayın ama bu tarz böyle kritikte bayağı eğlenceli oluyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Videoya like atmayı unutma. Bay bay.